Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün hazır spagetti yapıyorum. Çökelekli, hemen şipşak. Kaynar suyuma bir tatlı kaşığı tuzumu koydum. Tüm atmıyorum. Kırıyorum spagettilerimi. sekiz dakikada pişecek hemen. bir litre su koydum. Bir paket spagettiye. Suyunu süzmüyorum ben. Tam suyunu çekecek zaman yarım çay bardağı sıvı yağımı da koyuyorum. Suyunu çekmesini bekliyorum. Spagettilerim pişti. Hiç suyunu süzmedim. Şimdi lorum var benim, bir kase kadar var. Bir çay kaşığı da çörek otum var. Yemeğe hazır. Suyunu süzmeden şimdi üstüne de biraz maydanoz koyuyorum. Herkese kolay gelsin, afiyet olsun.